Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik iki bin yirmi iki soru bankamıza üçüncü bölüm ebob ekok Oryantasyon Testi iki ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda aşağıda verilen işlem şemasında A B yerine pozitif tam sayılar yazılıp bağlantılı bulunduğu dairede yazan işlem uygulanacakmış. A'nın yirmi dört ve B'nin de altmış girilirse elde edilen sonuç kaç olur diye sorulmuş. Hemen A gördüğümüz yere yirmi dört, B gördüğümüz yere de altmış yazalım. Burada buradaki A ve B sayılarının yani yirmi dört ve altmışın en küçük ortak katını alacağız. Burada ise aynı sayıların en büyük ortak bölenlerini alacağız. Şimdi ikisi de on ikinin katıdır. yirmi dört yerine on ikinin iki katı, altmış yerine de on ikinin beş katıdır dersek. Şimdi bu iki sayıya baktığımızda bu ikisinin en büyük ortak böleni on iki geliyor. Çünkü geriye kalan iki ve beş artık aralarında asal. Dolayısıyla O B B'imiz on iki iken OKEK'te ise burada ortak olanları yani on ikiyi çarpı ortak olmayanları da alıyoruz. O halde buradan da on çarpı on iki yani yüz yirmi gelecektir. Şimdi bu ikisini topladığımızda yüz yirmi artı on ikiden sorumuzun cevabı B şıkkında gelmiş olur. Hemen burada yaptığım aslında en büyük ortak bölen ve en küçük ortak katın kolay bulunmasındaki şöyle temel mantığı da sizlere bir sarmal bilgiyle aktarayım. X ve Y sayılarımız olsun. Bu A'nın bir K katı, bu da aynı A sayısının bir T katı olsun. Eğer buradaki K ve T aralarında asalsa, yani K T'nin en büyük ortak böleni bir olduğu zaman burada ikisinde ortak olan sayımız yani en büyük ortak bölenimiz X ve Y için konuşursak her zaman A olacaktır. En küçük ortak katımızda X çarpı Y, ortak olanı al çarpı olmayanları da al. Bu şekilde bulunabilir. Dolayısıyla hiç böyle asal çarpanlarına ayırmayla uğraşmadan hemen bu şekilde daha küçük sayılarda bu yöntemi kullanarak daha pratik bir şekilde soruların cevabına ulaşabileceğinizi de göstermek istedim. İkinci sorumuzda pozitif A B tam sayıları için bize sarı dairelerin içine konulduğunda A ile B'nin en büyük ortak böleni, pembe karelerin içinde ise en küçük ortak katı olarak tanımlanmış. Burada ikisinde de kırk sekiz ve x sayılarımız var. O halde kırk sekiz ve x sayıları için konuşursak hemen burada da sizlere bir sarmal bilgi vereyim. İki tane sayı için geçerli x ve y sayıları diyelim. üç sayı için geçerli bir kural değildir bu. Bu iki sayının çarpımı her zaman bu iki sayının en büyük ortak bölenleri ile en küçük ortak katının okeklerinin çarpımına eşittir. O halde buradaki sarmal bilgimiz bir kenarda kalsın ve soruya baktığımızda elimizde iki tane sayı var. O halde bu iki sayının çarpımı kırk sekiz çarpı x.
Bunların en büyük ortak böleni ve en küçük ortak katları da verilmiş ve bu ikisinin çarpımına eşittir dersek hemen on iki ile sadeleştirdik dört, iki yüz kırk ile de dördü sadeleştirdiğimizde buradan x değerimiz altmış olarak gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda M ve N sayıları birden büyük ve aralarında asal sayılarmış. Aralarında asal iki sayının en büyük ortak böleni her durumda birdir. Çünkü eğer iki sayı aralarında asalsa bunların birden başka bir böleni yoktur ki aralarında asal olmuş. Dolayısıyla en küçük ortak katları da her durumda bu sayıların çarpımına eşit olacaktır. O halde buradan bir artı M N çarpımı eşittir yirmi beştir dersek artı bir eksi bir olarak geçtiğinde M çarpı N değerimiz yirmi dört olarak gelecektir. Şimdi biz M ve N'nin aralarında asal olmasını istiyoruz. O halde yirmi dördü hemen asal çarpanlarına ayırırsak üç çarpı ikinin kübü yani sekiz olacak. Şimdi bunlar aralarında asal olması için ya üçe sekiz ya da ikisini de bir sayıya verip yirmi dört yaparsak bir diğer sayımıza bir olacaktır. Fakat başlangıçta bize birden büyük sayılar dendiği için bire yirmi dört olamaz. O halde bu sayıların bir tanesi üç, bir diğeri ise sekiz olmalı. Şimdi bize M artı N'yi sorduğuna göre üç ile sekizi topladığımızda da cevabımız A şıkkında gelmiş olur. Dördüncü sorumuzda bize verilen tablodaki sayıların en küçük ortak katı ve en büyük ortak bölenlerini bulmamız istenmiş. Şimdi bizim amacımız B ve F'yi bulmak. Dolayısıyla bizim buradaki E'yi bulmak için de A ve C'ye de ihtiyacımız var. Şimdi A dediğimiz on iki ve on altının en küçük ortak katı. Hemen yine on iki sayısını dört çarpı üç, on altıyı da dört çarpı dört olarak yazdığımız zaman şimdi bunların en küçük ortak katı olan A, ortak olan dördü bir kere aldık. Çarpı geriye kalanlar aralarında asal olduğu için üç ve dört çarpı ortak olmayanlar dediğimizde on iki çarpı dörtten A sayımız buradan kırk sekiz olarak gelecektir. Hemen buradaki A gördüğümüz yere de kırk sekiz yazalım. Ve sonra C'ye geçtiğimiz zaman bu ise burada dolayısıyla yirmi dört ve on sekizin en büyük ortak böleni bulmamız gerek. yirmi dört altı çarpı dörttür. on sekiz ise altı çarpı üçtür. O halde bunlardaki ortak bölenimiz altı iken geriye kalan diğer çarpanlar aralarında asaldır. Yani bizim bu sayılarımızın en büyük ortak böleni yani C değerimiz altı olacakmış. O halde buradaki sayımız da altı çarpı üçten on sekiz olmalı. Şimdi biz F'yi bulmak istiyorduk. Dolayısıyla kırk sekiz ve on sekizin en büyük ortak bölenine ihtiyacımız var. Hemen kırk sekiz ve on sekizi şöyle bunun yerine altı kere sekiz, on sekiz yerine de altı kere üçtür diyelim. Şimdi en büyük ortak bölenimiz bu ikisinde altı gelirken sekiz ve üç aralarında asal oldu. Dolayısıyla buradan P değerimiz altı geldi. Artı bir de B'ye ihtiyacımız vardı ki buradaki B de yirmi dört ve on sekizin en küçük ortak katı. Biz de yirmi dördü altı kere dört, on sekizi altı kere üç diye yazmıştık. Demek ki bunların en küçük ortak katında ise ortak olanı bir kere aldık. Çarpı geriye kalanları da aldığımızda on iki çarpı altıdan B sayımız da yetmiş iki olacaktır. Ve bu işlemin sonucu da bize C şıkkında verilmiş olur. Beşinci sorumuz için daha önce verdiğim şu sarmal bilgimizi kullanalım. Şimdi elimizde X ve Y tam sayıları varmış ve bunların en büyük ortak böleni dört. Şimdi en büyük ortak bölenimiz dört ise bu ikisinin içinde de bir dört çarpanı olacak, aynen buradaki gibi. Ve burada bir K çarpanı, burada da bir T çarpanı olsun. Daha sonra burada kalan K ve T'nin aynen burada anlattığım gibi aralarında asal olması gerekecek. Çünkü aralarında asal olmasaydı mesela K'nın iki, T'nin ise altı olduğu durumda bunlardan tekrar bir iki çarpanı ortak gelecek. Dolayısıyla bir de dördümüz vardı. En büyük ortak bölenimiz sekiz olacaktı. Yani bunu yazdıktan sonra K ve T'nin artık aralarında asal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunların toplamları elli ikiymiş. O halde buradan dört K artı dört T eşittir elli iki deyip hepsini dört ile de sadeleştirirsek buradan K artı T eşittir on üç gelecektir. Ve en küçük ortak katımız ise ortak olan sayıyı bir kere aldık, yani dört çarpı geriye kalan aralarında asalları da çarptığımızda buradan da yüz yirmi gelecekmiş. O halde dört ile sadeleştirirsek K çarpı T değerimiz de buradan otuz olmak zorundadır. Şimdi bu eşitlikleri sağlayan K T'yi bulmaya çalışırsak çarpımları otuz iken toplamları on üç olan tam sayılarımız on ve üç olacaktır ki bunları ikisini de birden sağlayabilmiş olsun. Bize x eksi y farkını soruyordu. Dolayısıyla burada dört k eksi dört t için baktığımızda dört parantezini alalım. K eksi t olacak. K'mızı on, T'mizi ise üç aldığımız zaman bu parantezin içi yedi gelirken cevabımız da yirmi sekiz olarak gelmiş olur. Altıncı sorumuzda üç ile bölündüğünde iki, yani üçün katlarından iki fazla olacak. Aynı zamanda beş ile bölündüğünde dört kalanı oluyormuş. O halde beş çarpı m artı dörttür dersek dokuz ile bölündüğünde de bölümümüz ne olsun? sekiz kalanını verecek üç basamaklı en küçük doğal sayıya ihtiyacımız var. Biz bu doğal sayıyı x'tir dersek, şimdi amacımız bunlara öyle bir sayı ekleyelim ki burası dokuzun, burası beşin, burası ise tam üçün katı olsun. O halde bunların hepsine bir eklediğimiz zaman buradaki x artı bir, burası tam üç k artı üç, dolayısıyla üçün katı, beş m artı beş yani beşin katı, burası dokuz n artı dokuz olacak, yani dokuzun katı olacaktır. O halde bizim x artı bir sayımız üç, beş ve dokuzun ortak katı olmak zorunda. Şimdi üçün katı zaten dokuzun katıdır. Bu ikisi de aralarında asal olduğuna göre bu ikisinin en küçük ortak katı da kırk beşin katı gelecektir. Şimdi bizim en küçük üç basamaklı sayıya ihtiyacımız var. O halde K gördüğümüz yere bunu sağlayacak en küçük tam sayıyı koyarsak buradan K'ya üç koyduğumuzda x artı bir eşittir yüz otuz beş. Dolayısıyla x değerimiz de eşittir yüz otuz dört olurken bize bu sayının onlar basamağındaki rakam sorulduğuna göre cevabımız C şıkkında gelmiş olur. Yedinci sorumuzda altmış, yetmiş iki ve doksan altı kilogramlık üç farklı cins pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak biçimde torbalara doldurulacak ve her torbada eşit miktarda pirinç olacak. Dolayısıyla biz bu altmışı, yetmiş ikiyi ve doksan altıyı eşit bölenlerine ihtiyacımız var ve bu iş için en az kaç torba gerekir diye sorulmuş. O halde en az torba sayısı için bizim bu torbaların alabileceği maksimum kilogramdaki ağırlıkları bunlara koymamız gerek. O halde altmış, yetmiş iki ve doksan altı sayılarının en büyük ortak bölenlerini bulmaya çalışırsak burası on iki kere sekiz, yetmiş iki on iki kere altı, altmış ise on iki kere beştir ve bu üç sayıyı ortak bölen en büyük sayımız da on iki olacaktır. Şimdi bize torba sayısı sorulmuş ve biz her bir torbanın on iki kiloluk olması gerektiğini bulduk. O halde altmışı on ikiye bölersek buradan beş adet torba artı diyelim yetmiş ikiyi on ikiye böldüğümüzde altı tane torba, doksan altıyı da on ikiye böldüğümüzde sekiz adet torba da buna gidecektir ve bunların toplamından doğru cevabımız on dokuz olarak gelmiş olur. sekizinci sorumuzda verilen daire içerisindeki sayıların her biri birbirinden farklı olup bağlı oldukları kare kutuların içerisine yazan sayıların asal çarpanları. Mesela y burada asal sayı ve üç yüz altmışın da üç yüz doksan altının da ortak asal çarpanı iken mesela buradaki z sayısı ise bu üç sayının çarpanı olacak. O halde biz hemen bu sayıların bir asal çarpanlarını bulmaya çalışırsak hemen üç yüz altmış yerine otuz altı yani altının karesi çarpı on diyelim. on da iki kere beştir. altıyı da iki ve üç diye ayırdığımız zaman buradan asal çarpanlarımız iki, üç ve beş olarak gelecektir. üç yüz doksan altıyı incelediğimiz zaman bu üç ile tam bölünüyor. O halde bunu üçe böldüğümüzde burası yüz otuz iki olacak. yüz otuz iki sayımız da on bir çarpı on ikidir. on iki yerine de üç çarpı ikinin karesi dersek buradan da asal sayılarımız iki, bu tabandaki sayılarımız üç ve on bir gelecektir. Bir de üç yüz doksan ikiyi incelersek bu iki ile tam bölünüyor. Dolayısıyla bunu ikiye böldüğümüz zaman bir kere var, on dokuzda dokuz kere yüz doksan altı gelecek. yüz doksan altı da on dördün karesidir. Dolayısıyla ikinin karesi çarpı yedinin karesi yazarsak buradan da asal çarpanlarımız iki ve yedi olarak gelecektir. Şimdi buradaki z sayısından başlayalım. Çünkü bu üçünün de ortak asalıydı.
Bu üç sayımızda olan ortak asal çarpanımız buradan z olmalıdır. Hemen z gördüğümüz yere eşittir ikidir diyelim. Y sayısı ise üç yüz altmış ile üç yüz doksan altının ortağıydı. Dolayısıyla bu ikisinde ortak olan üçtür. Yani y sayımız buradan üç olarak gelecektir. O halde buradaki x ve t sayılarımız ortak olmayanlar olacak. Yani burası iki idi, burası üç idi. O halde bir diğeri buraya beş, üç yüz doksan altıda geriye kalan ise on bir buraya gelecektir. Şimdi üç yüz doksan ikinin bir asalı iki, onu buraya yazmıştık. Demek ki diğer asalımız da yedi olacak. D sayımızdaki asallarımız ise beş, yedi ve on bir olmalı. Çünkü bu üçüyle bağlantılı. Bunun yerine de beş çarpı yedi çarpı on bir diyelim. Hatta burada hangisi olabilir diye sorulmuş. Burada herhangi birinin üstünün karesi, kübü gibi ya da herhangi ikisinin üçünün de olabilir. Kuvvetleri de gelebilir fakat bunlardan başka bir asal çarpanı olamayacak. Şimdi D'yi en küçük alalım ve bunların çarpımıyla düşünürsek yedi çarpı on bir yetmiş yedidir ve biz bunu beş ile çarptığımız zaman en küçük D sayımız yedi kere beş otuz beş, elde üç var. otuz beşe de üç eklediğimizde üç yüz seksen beş gelecektir. Y ve Z toplamımız da buradan beş olduğu için buradan cevabımız en küçük aldığımız durumda üç yüz doksan olacaktır. Ki soruda bize hangisi olabilir diye sorulmuş ve bu cevabı biz B şıkkında gördüğümüze göre sorunun cevabını bulmuş olduk. Dokuzuncu sorumuzda iki yüz on altı tane matematik kitabımız var, yüz kırk dört tane geometri kitabımız ve yüz yirmi altı tane de analitik geometri kitabımız varmış ve bu soruların tamamı kullanılarak aşağıdaki koşullara göre bir soru kitabı hazırlanacak. Her biri eşit sayıda soru içerecek. Dolayısıyla bunların ortak bölenlerinden biri olacak. Her testte sadece aynı branşın soruları yer alacak. Yani bunu kendi içinde, bunu da bunları da kendi içinde bölümlere ay-, ayıracağız. Bu kitap hazırlandığında kitapta bulunan test sayısı en az kaç olabilir diye sorulmuş. Test sayısının en az olabilmesi için bir testte kullandığımız soru sayısının maksimum olması gerek. O halde bizim de bunların ortak bölenlerinin en büyüğünü bulmamız gerekecek. Hemen bu sayılarımızı bir incelersek. Bu sorumuzda da klasik metotla bir en büyük ortak böleni bulmaya çalışalım. yüz kırk dört ve yüz yirmi altı yazdığımız zaman hepsinin iki ile bölündüğünü görüyoruz. O halde burası yüz sekiz, burası yetmiş iki, buradan ise altmış üç gelecektir. Yanına bir işaret koyalım. Şimdi hepsi üç ile bölünüyor. Burası yirmi bir oldu. üçe böldüğümüzde yirmi dört.
Burayı da üçe böldüğümüzde otuz altı olacaktır. Şimdi hepsinde tekrar bir üç çarpanımız var. O halde burada yedi, burada sekiz. Burayı üçe böldüğümüzde on iki geldi. Şimdi bir kere artık yedi zaten asal bir sayı olduğu için bu sayılar aralarında asal olacak üçü. Dolayısıyla daha fazla bir ortak çarpanımız gelemeyecek. Yani buradan en büyük ortak bölenimiz de bu sayıların çarpımından on sekiz olacaktır. Yani test sayısının en az olması için her bir testte bulunan soru sayımızın on sekiz olması gerekiyormuş. Bize test sayısı sorulduğuna göre iki yüz on altılık bir testi on sekize böldüğümüzde her bir testte on sekiz soru olduğuna göre buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak yüz sekiz, burada dokuz, buradan on iki tane testimiz gelecek. Aynı şekilde yüz kırk dördü on sekize böldüğümüzde yetmiş iki burası dokuzdan, burada sekiz testimiz, yüz yirmi altıyı da on sekize böldüğümüzde buradan da yedi testimiz gelecek ve bize test sayısı toplamı sorulduğuna göre on beş artı on ikiden de cevabımız B şıkkında gelmiş olur. onuncu sorumuzda otuz altı metre ve doksan metre olan şekildeki dikdörtgen biçiminde bir tarlamız var ve bunu eş alanlı karelere bölüp her bir karenin köşelerine de ağaç fidanı dikilecekmiş. Şimdi bize en az fidan sorulduğuna göre bizim buradaki dikdörtgenimizi ayırabildiğimiz en büyük karelere ayırmamız gerekir ki en az fidanları dikebilmiş olalım. Ve bu eşit olduğuna göre doksanı ve otuz altıyı eşit uzunluktaki kenarlara ayıracağız. Dolayısıyla bizim bunların en büyük ortak bölenine ihtiyacımız var. Hemen bunun yerine altı çarpı on beş, bunun yerine altı çarpı altı dersek öncelikle bir altımız ortak ve geriye kalan on beş ve altıda da bir ortak çarpanımız daha var üç. Yani bu üç kere beş, bu üç kere iki. üçü de aldığımızda artık ortak bir çarpanımız gelmeyecektir. Yani bizim karemizin bir kenarının alabileceği en büyük uzunluk on sekiz olacakmış. O halde hemen şöyle bir sütun olarak düşünürsek burası otuz altı olduğuna göre bunu on sekize böldüğümüzde elimizde iki tane aralık oluşuyor. Fakat biz bunların başına ve sonuna da fidan diktiğimiz için iki aralığa bir sütunda üç tane fidan dikmiş oluyoruz. Çarpı diyelim. Bunun gibi elimizde kaç sütun olduğuna bakalım. Dolayısıyla bu sefer burayı incelememiz gerekecek. Şimdi doksan sekizi bir uzunluğumuz on sekize böldüğümüzde elimizde beş aralık var. Fakat sonda da fidan diktiğimiz için buraya da altı tane dikmiş olacağız fidanlarımızı. Dolayısıyla elimizde altı tane üçlük sütun oluşacak. O halde altı kere üçten doğru cevabımız da on sekiz olarak gelmiş olacak. on birinci sorumuzda bize kovaların görselleri verilmiş. Başlangıçta otuz, daha sonra iki tane üstüne konduğunda kırk sekiz oluyormuş.
O halde burası zaten otuzdu. Burada dışarı kalan kısımlar özdeş olduğu için birbiriyle aynı olacak. Yani buradan ilk önce çıkaracağımız sonuç otuz artı iki a eşittir kırk sekiz ise iki a eşittir on sekiz, yani a eşittir dokuz olacak. Yani her bir kova dokuz dokuz şöyle yüzeyde kalıyor. Şimdi kırmızıya baktığımızda bir tanesi şu tamamı kırk iki ve buradakilerin her birine de b dersek burada ise üç tane b'li kısım var. Dolayısıyla kırk iki artı üç b eşittir elli dört dediğimiz zaman üç b eşittir on iki ve b'miz de dört gelecektir. O halde bunlar da dörder dörder dış kısımlarda kalıyor. İç içe geçirilmiş x tane mavi kovanın yerden yüksekliği ile öncelikle x tane ise bizim mavi kova sayımız, bunlardan bir tanesinin yine yüksekliği şu yerden yüksekliği otuz olacak ve bir tanesinde burada kullandığımız için geriye kalan x eksi bir tanesinde de şuradaki dokuzluk kısımlar olacaktır. Y tane kırmızı kova denmiş. Dolayısıyla bir tanesi yine burada kırk iki olacak ve burada da y eksi bir tane kova dışarıda kalacak. Artı y eksi bir çarpı bir tanesininki de b'ydi ve biz bunu dört olarak bulmuştuk. Bunların yüksekliğinin birbirine eşit ve bunun da a kadar olduğu söylenmiş. Şimdi hemen burayı bir düzenleyelim. Bunu içeriye dağıttığımız zaman buradan dokuz x eksi dokuz, buna da otuz ekledik, artı yirmi bir geldi. Eşittir diyelim. Bunu içeriye dağıttığımızda dört y eksi dört gelecektir. Eksi dörde de kırk iki eklediğimizde burası da otuz sekiz oldu ve bunlar a'ya eşitmiş. Şimdi bizim amacımız öyle bir sayı ekleyelim ki burayı dokuzun, burayı da dördün tam katı yapsın. O halde büyük olanla başlarsak yirmi biri dokuzun en yakın katı olan yirmi yediye tamamlayabilmek için buna bir altı ekleriz. Hemen bir kontrol ediyoruz. Buna da altı eklediğimiz zaman burası da dördün tam katı yapıyor mu? Evet, dört y artı kırk dört oluyor ve burası da dördün tam katı. O halde bunlara eklememiz gereken sayımız altıymış. Tabii ki buna eşitliğin üç tarafına da ekleyeceğiz. Ve bu durumda bizim elde ettiğimiz a artı altı sayısı, şimdi burası dokuzun tam katı, burası dördün tam katı. Dolayısıyla a artı altı sayımız otuz altının tam katı. Yani bizim aradığımız a değeri de otuz altının katlarından altı eksik olmalı. Ve biz bu a değerinin yüz kırk ile iki yüz arasında olmasını istiyoruz. O halde buradan k'ya verebildiğimiz değeri incelediğimiz zaman bunun beş olduğunu görüyoruz. Çünkü mesela dört olsaydı yüz kırk dörtten altı çıkardığımızda yüz otuz sekiz ve bu yüz kırktan daha küçük olacaktı. Fakat beş koyduğumuzda buradan yüz seksen gelecektir ve altı çıkardığımızda a değerimiz yüz yetmiş dört olacaktır. Fakat bu soru bize a'yı değil x artı y'yi soruyor. O halde hemen biz de Bu eşitliklerimizi tekrar kullanalım ve burası dokuz x artı yirmi yedi idi. Biz bunun eşit olduğunu biliyoruz dört y artı kırk dörde. Bunun da eşit olduğunu biliyoruz a artı altıya. Yani yüz yetmiş dört bulduğumuza göre a'yı buna altı eklediğimizde yüz seksene eşittir diyebiliriz. Şimdi öncelikle bu ikisini ele alalım ve bunların hepsini dokuzla sadeleştirdiğimiz zaman x artı üç eşittir. Buradan yirmi gelecektir ve x değerimiz de eşittir on yedi olarak gelmiş oldu. Şimdi burada da hepsini dörde bölelim öncelikle. Y artı on bir eşittir. Bunu dörde böldüğümüzde kırk beş, on bir çıkardığımızda da y değerimiz de otuz dört oldu. O halde bu ikisinin toplamı da on yedi artı otuz dörtten elli bir olarak gelmiş oldu. on ikinci ve son sorumuzdayız. Bir okuldaki tüm öğrenciler üçerli dizildiğinde birinci durumdaki gibi, yani üç, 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 üç hiçbir şekilde sıra artmıyor. Burada üçerli A tane sıramız olsun. Dolayısıyla buradaki öğrenci sayısına biz üç A'ya eşittir diyebiliriz. Dörderli sıraya dizildiğinde ikinci durumdaki gibi. E şimdi burada iki kişi fazlalık var. Burada dörderli B tane sıramız olsun. Dolayısıyla dört B'den buradaki iki öğrenci fazla olacaktır ve bunlar birbirine eşit çünkü kişi sayımız aynı. Bu da eşittir diyelim ve beşerli sırayla dizildiğinde beşli sıramız C tane olsun. Burada ise dört tane öğrencimiz artmış. Buradaki her bir eşitlik bize öğrenci sayısını veriyor. O halde biz buna S diyelim öğrenci sayımıza ve bunları incelediğimizde burayı üçün, burayı dördün, burayı ise beşin tam katı yapmak bizim amacımız. O halde en büyükle düşünmeye başlayalım. Burayı beşin tam katı yapmak için dörde ekleyebileceğim en küçük sayı birdir. Fakat burayı bir eklediğimiz zaman dört B artı üç oluyor. Dolayısıyla burası dördün tam katı olamıyor. O halde biz burayı beş değil on yapmaya çalışalım. Ve buraya bir altı eklersek, buraya da altı eklediğimiz durumda burası sekiz gelecek. Yani dördün tam katı. O halde bir de bunu kontrol edelim. altı eklediğimizde burası da üçün tam katı olduğuna göre bizim her birine eklememiz gereken sayımız altıymış. Ve bizim öğrenci sayımız artı altıda burası üçün tam katı, burası dördün tam katı, burası da beşin tam katı olduğuna göre şimdi hem üçün hem dördün hem de beşin katı olmak zorunda. Bunlar aralarında asal olduğuna göre bunların en küçük ortak katı hepsinin çarpımı olacak. Yani yirmi çarpı üçten S artı altı eşittir altmışın katı olmalı diyelim. Şimdi öğrenci sayımız yüz ile yüz elli arasında. Bunu sağlayabilmek için K'ya vermemiz gereken değer ikidir. S artı altı eşittir yüz yirmi olduğuna göre bizim öğrenci sayımız da buradan yüz on dört olarak gelir arkadaşlar.